Merhaba, benim ismim Orkun Baştürk. Argo Traktör şirketinde eğitim uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere seri 4 üzerinde kullanım ve günlük bakımda neler yapılır bunları göstereceğim. Şimdi hep birlikte kabin içerisine girerek kontrollerimizi gözden geçirelim. Kabin içerisine girdiğimizde operatör koltuğa oturduğunda hemen gösterge panelinin sol alt tarafına konumlandırılmış olan aydınlatma ışıkları, park ve aydınlatma ışıkları, hemen alt tarafında tepe lambası düğmesi butonu ve dörtlü flaşör butonu. Yine direksiyonun sol tarafına konumlandırılmış ileri ve geri shuttle kolu. Elektrohidrolik bir kol. Yukarıya doğru kaldırarak ve ileri, boş ve geri konumu. Direksiyonun yine alt kısmında silecek butonları ve silecek fiskiyelerinin butonu. Silecek ve silecek fiskiye butonu. Direksiyonun sağ tarafına konumlandırılmış olan sinyal ve far kolu ve korna kolu. Bunun hemen altında da traktörümüzün kontak anahtarı. Operatörün sağ tarafına konumlandırılmış olan ana vites kolu. Ana vites kolu üzerinde bir debriyaj düğmesi. Debriyaj düğmesi ana vitesi değiştirirken debriyaj pedalına müdahale etmeden, basmadan sadece debriyaj butonuna dokunarak ana vitesi geçirmemizi sağlıyor seyir esnasında. Ana vitesimizin hemen alt tarafında takviye vitesi, arazide kullandığımız, traktörün hızını düşürmek için kullandığımız 3 kademeli takviye vitesi. Sağ tarafta yine operatörün sağ tarafında konumlandırılmış yeşil ve mavi arka harici çıkışlar, damper çıkışları. Hemen yanında el gaz kolu. Arka tarafa doğru baktığımızda lift otomatik mandalı. Burada hemen yanında konumlandırılmış, lift otomatik mandalının yanında konumlandırılmış olan PTO çalıştırma butonu. Arka tarafa doğru baktığımızda ise motor devir sabitleme butonu ve çift çeker düğmesi. Siyah olan ise koltuk kilit butonu.
Koltuk kilit butonu operatör kabin içini terk etmeden önce eğer arka tarafta, traktörün arka kısmında çamurluk üzerindeki butonlardan kuyruk milini çalıştırıp durdurmak istiyorsa eğer bunu aktif ederek inmeli ki dış kontrol butonlarını kullanabilsin. Bunu aktif etmeden kabin içini terk ederse operatör dıştaki butonları kullanamayacaktır. Hemen aşağı konumda operatörün yine sağ dizinin orada konumlandırılmış iki tane hidrolik kontrol levyesi. Bu kontrol levyelerinin gri olanı toprak üstü faaliyet için kullanılır. Siyah olanı ise derinlik ayarı için kullanılır. Bunları biraz detaylandırmak istiyorum. Gri olan kol pozisyon kontrol kolu, yani toprak üstü faaliyetlerde bu kolu kullanıyoruz. Hidroliği milim milim indirmek ve milim milim kontrol ederek kaldırmak için kullanıyoruz. Siyah olan kolu ise toprak altı faaliyet kolu olduğu için toprak altında çalışan ekipmanlarda derinlik ayarını yapmak için kullanıyoruz. Operatörün sol tarafında konumlandırılmış olan kuyruk mili tekerlek hareketi ve bağımsız hareket kontrol levyesi. Hemen yan tarafında turuncu olan ise traktörün el freni. Yine sol tarafa konumlandırılmış olan açılabilir ve kapanabilir, katlanabilir hostes koltuğu veya yardımcı operatör koltuğu. Direksiyonun yine alt tarafına konumlandırılmış olan ise ayakla kontrol ettiğimiz direksiyonun uzaklığını ve yakınlığını ayarladığımız kontrol levyesi. Şimdi gösterge panelini sizlere göstermek istiyorum. Kontağımızı açalım ve gösterge panelimizi incelemeye başlayalım. 2 adet sol tarafta ve 1 adet sağ tarafta olmak üzere 2 tane analog göstergemiz var. Sağdaki motor devir saati, sol taraftakiler ise bir yakıt göstergesi, bir diğeri ise traktörün hararet göstergesi. Traktörün motor suyu sıcaklığını alttaki göstergeden takip ediyoruz. Üst tarafta da depomuzda ne kadar yakıtımız var bunu takip ediyoruz. Bir de orta kısımda bir dijital gösterge var. Bu dijital gösterge 3 bölümden oluşuyor. Şanzıman kısmı, PTO kısmı ve operatör menüsü kısmı. Şimdi bunu bir detaylandıralım. Şu anda ekranda bir H işareti görüyorsunuz. Bu yüksek hızda anlamına geliyor. Biraz önce bahsettiğimiz traktörün, operatörün sağ tarafına konumlandırılmış olan takviye kolu eğer tavşan pozisyonundaysa ekrandaki H işaretini görüyoruz. Eğer vites kolu üzerindeki insan pozisyonuna veya kaplumbağa pozisyonuna da takarsam bu da L işareti çıkıyor. Yani düşük ağır devirde olduğumuzu, ağır bir şanzıman seçeneğinde olduğumuzu gösteriyor. Şanzıman bölümü olduğu için gösterge panelinin. Şu anda tavşana taktım ve hızlı bölümde. Hemen alt tarafta traktörün ne kadar sürat yaptığı görünüyor sürüş esnasında. Yine hemen sol tarafta bir traktör ikonu var bakın. Shuttle kolunu ileri attığımda traktörün ileri yürüdüğünü, kolu geriye attığımda ise traktörün geri yürüdüğünü gösteriyor bize şanzıman menüsünde. Alt tarafta PTO ekranı dedik. PTO çalışıyorsa kaç devirde çalıştığını ve altında hangi PTO devrinde olduğunu bize gösteriyor. Çalışmaya başladığı esnada bunu görebiliyoruz. 540 ve ya da 540 ekonomi devrinde ise bunu hemen alt tarafta görebiliyoruz hangi vites seçeneğinde olduğumuzu. Şimdi operatör ekranına bakalım. Operatör ekranı biraz detaylı. En baştan başlamak gerekirse gösterge panelinin sağ tarafındaki ok işaretleri kullanarak operatör ekranını değiştirebiliyorum. Üst tarafta normal zaman saati, alt kısımda ise motorun çalışma saati görünüyor. Bir diğer ekrana geçiş yaptığımda akü voltajı, ortalama ne kadar yakıt tükettim, alt tarafta da ortalama ne kadar arazi sürdüğümü burada bana gösterebiliyor bu gösterge paneli. Ekranı bir kez daha değiştiriyorum. Burada rejenerasyon ekranı. Biliyorsunuz ki Euro 5 emisyonlu traktörlerde artık bu zorunlu. Traktör üzerinde bir DPF filtresi var ve bu DPF filtresi, dizel partikül filtresi temizleniyor otomatik olarak. Traktör bunu kendi kendine temizliyor. Burada da operatöre bir komut bırakılmış. Eğer traktörümüzün yakıt deposunda uygun yakıt yoksa, yeterli yakıt yoksa ve traktörümüz uygun bir alanda değilse operatörümüz bu jenerasyonu isteğe bağlı olarak durdurabiliyor bu ekranda. Bir sonraki menüde shuttle kolunun kalkış hızı ayarını görüyoruz. Bu shuttle kolunun kavrama hızı ayarı. İstersek bunu düşüğe ayarlayabiliyoruz agresif hareket etmemesi için. Arttırdığımız durumda ise shuttle kolunu ileri ve geri komutunda biraz daha agresif hareketler yapabiliyor traktör. Daha erken kavramalar sağlayabiliyor. Bu da operatörün kullanım konforuna bağlı olarak ayarlanabiliyor. Diğer menüde ortalama ne kadar Yol gittim A ve B noktası arasında ne kadar yol gittiğimi, hemen altında ne kadar tarla sürdüğümü, hemen altında ne kadar yakıt tükettiğimi ve bunu ne kadar zamanda yaptığımı gösteriyor. Ayrıca bunu 4 farklı arazi için uygulayabilirim. Hangi arazide ne kadar yakıt tükettim veya hangi işte ne kadar yakıt tükettim, ne kadar arazi sürdüm ve ne kadar yol gittim. Bunların hepsini 4 farklı arazi için görebilirim. Gösterge panelinin aydınlatma ışığını arttırıp düşürebilirim. Park ışıklarını yaktığımda gösterge panelinin ışığı operatörün gözünü almaması için bir kısılmaya doğru gidiyor. Parkları kapattığımda ise ışık tekrar geri geliyor. Bunu istersem arttırırım, istersem de düşürebilirim. Tekrar gösterge panelinin başına geldik. Gösterge paneli için anlatacaklarım bu kadar. Kabinin sol üst kısmında klima ve kaloriferin ayarlayabilmemiz için bir kontrol bakın. Şurada da klima düğmesi mevcut. Şöyle bastığımda klimayı açabiliyorum. Yine üst tarafta, kabinin hemen üst tarafında açılabilir bir sunroofumuz var. Operatörün kabin içini aydınlatabilmesi için bir aydınlatma ışığı mevcut. Sunroof'tan güneş gelmesini engellemek istiyorsak bir de şu şekilde takabildiğimiz üst güneşlik. Yine ön camdan bir güneş alıyor isek camın ön kısmında da bir güneşliğimiz mevcut. Bu şekilde açılıyor. Şöyle de kapatıyorum. Kabin içinde anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi hep birlikte traktörün dış kontrollerine bir bakalım. Motorun sol tarafına yerleştirilmiş olan akü kesme şarteli bu şekilde kapatıp yerinden çıkartabiliriz. Tekrar takarak açtığımızda elektriği sisteme vermiş oluruz. Yakıt deposunun üst tarafına konumlandırılmış bir havadanlık çantası ve traktörün sol tarafına konumlandırılmış yakıt deposu. Traktör Euro 5 emisyon seviyesine sahip fakat 75 beygirin altında olduğu için traktörün motoru bu yüzden AdBlue'ya gerek duyulmuyor. Arkasına doğru geçip hidrolik kontrollerine ve çamurluk üstü butonlarına da bir bakalım. Kabin içini anlatırken bahsetmiştik. Çamurluk üzerinde kuyruk milini kontrol ettiğimiz iki tane butonumuz var. Sarı olan buton kuyruk milini çalıştırıyor. Kırmızı olan butonsa acil durumlarda kuyruk milini durdurmamızı sağlıyor.
Yine kabin içini anlatırken 4 tane harici çıkış olduğunu söylemiştik. Bir mavi, bir yeşil. Bu da bakın mavi ve yeşil olarak bir renk kombinasyonu sağlanmış. Orta kol bağlantısı. Orta kol bağlantısının alt tarafında 540 ve 750 kuyruk mili devir kolu. 540 ve 540 ekonomi, 540 veya 750 kuyruk mili devir kolu. Hemen bu devir kolunun yan tarafında yağ seviye çubuğu, şanzıman yağı seviye çubuğu, yan gergi kolları, yan hidrolik ayar kolları ve ekipman bağlantı kolu. İki farklı çeki sistemi göreceksiniz üzerinde. Bir çeki oku, bir de kayarlı çeki mekanizması. Kayarlı çeki mekanizmasını da aşağıya ve yukarı hareketle kaydırabiliyorum. İstediğim seviyeye ayarlayabilirim. Sağ çamurluk üzerine konumlandırılmış ve çevirerek ayarlanabilen, hidroliğin yukarı ve aşağı hareketini sağlayan bir makara göreceksiniz. Bu makara traktörün kabin içerisine hiç girmeden hidroliğini yukarı kaldırıp ve aşağıya indirmemi sağlıyor. Yine burada hemen arka kısımda römork bağlantısı ve sileceklerin fiskiyesini çalıştırmak için bir su yedeği, su kabı sol çamurluğa konumlandırılmış şekilde. Dış kontrollerde anlatacaklarım bu kadar. Şimdi hep birlikte günlük bakımda neler yapacağız bunlara bakalım. Şimdi sizlere günlük bakımda neler yapacağız bunları göstereceğim. Traktörün takım çantasından sizlere gönderilen takımlarının içinden tornavidamızı alarak kaputumuzu açmam gerekiyor. Kaportanın sağ tarafına konumlandırılmış gizli bir kilit bölmesi var. Buraya bastırarak kaputumuzu açıyoruz. Traktörün ön tarafında konumlandırılmış hava filtresi. Gördüğünüz gibi kırmızı ve siyah kutup başları. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Gerektiği durumlarda günde 2 kez hava filtremizi temizlememiz gerekli. Mandallarımızı açtıktan sonra hava filtremizi yerinden çıkararak uygun bir şekilde dış ve iç hava filtresini temizlemem gerekli. Yine yerine takarken de önce ince olan hava filtresini, yani küçük olanı iç hava filtresini yerine takıp sonra da dış hava filtresini yerine bağladıktan sonra Toz tahliye bölümü aşağıya gelecek şekilde hava filtresinin kapağını yerine bu şekilde kapatıyorum. Yine ön tarafta akü kutup başlarının plastik koruyucularını çıkararak kutup başlarının oksitlenip oksitlenmediğini gözle kontrol ediyorum. Traktörün ön tarafına konumlandırılmış olan klima soğutucusu ve diğer radyatörler, intercooler, yakıt soğutucusu, şanzıman yağ soğutucusu ve traktörün soğutma sıvısının soğutucusunun önünde bir, gördüğünüz üzere temizlenmek üzere bir tel var. Bunu çıkarıp temizlemem gerekiyor. Bu şekilde çıkıyor yerinden. Klima hortumlarını öncelikle yerinden çıkarmam gerekiyor. Ve klima radyatörünü çekerek motorun ön tarafından çıkartıyorum. Ve bu şekilde kolay bir temizleme olanağı sağlıyor. Yine yakıt soğutucu, şanzıman yağ soğutucusu ve intercooler'ı doğru şekilde temizlemem gerekiyor. Soğutucumu yerine taktıktan sonra diğer taraftan radyatör soğutucusunun önündeki peteği çıkararak uygun şekilde temizledikten sonra artık yerine takabilirim. Hemen motorun üst kısmında konumlandırılmış soğutma sıvısı gözle kontrol ettikten sonra içerisinde yeterli bir soğutma sıvısı var ise burası benim için yeterli. Yine motorun sol tarafında motor yağ seviyesini kontrol etmem için bir yağ çubuğu bulunuyor. Bu şekilde yerinden çıkararak motorun yağ seviyesini kontrol etmiş oluyorum. Motorun arka tarafına doğru geçersek, traktörün arka kısmına doğru geçersek, burada da şanzıman yağ seviyesini kontrol ettiğim Yağ seviye çubuğu, şanzıman yağını da buradan kontrol ettikten sonra günlük kullanıma hazır hale geliyor traktör. Günlük bakımlarda dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise kabinin klima filtreleri. Şimdi kabinin klima filtrelerini nasıl temizleyeceğimize bir bakalım. Kabinin üst tarafında sol ve sağ çıtasında bulunan filtreleme sistemini kilit mandalını çevirerek çıkartıyorum ve filtreyi yerinden dışarıya alıyorum. Filtre kafes içerisinden çıkarıldıktan sonra uygun şekilde temizlenip yerine tekrar montajının yapılması gerekiyor. İlk olarak arka kısmını yerine oturtmam gerekiyor. Sonrasında da ön kısmını yerine oturttuktan sonra kilit mandalını çevirerek bağladığımda filtre yerine sabitlenmiş oluyor. Traktörümüzün günlük bakımlarını yaptıktan sonra artık çalıştırmaya hazırız. Kabin içine doğru geçip nasıl çalıştırdığımızı bir görelim. Traktörü çalıştırabilmemiz için bazı emniyet koşullarını yerine getirmemiz gerekiyor. Öncelikle koltuğun hemen sağ alt tarafındaki koldan koltuğumun ileri geri seviyesini ayarladım. Direksiyonumu doğru şekilde ayarladıktan sonra çalıştırma işlemini gerçekleştirebilirim. Motoru çalıştırabilmek için emniyet koşulları şu şekilde. Operatörün koltukta oturması gerekiyor. Ana vitesin boşta olması gerekiyor. Lift otomatik mandalının basık yani indirme pozisyonunda olması gerekiyor. Sonrasında debriyaj pedalına basarak kontağı açıp traktörümü çalıştırabilirim. Bugün sizlere seri 4'ün kullanımını ve günlük bakımını anlattım. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.